Başladı mı? Lan.
Evet evet.
Merhaba arkadaşlar, yine biziz. İkinci bölüm çekmeye çalışıyoruz.
Sen nereye <laughs> Sen nereye kayboldun lan?
Nerede nereye gidiyoruz lan? Lan bu sefer nereye gidiyoruz? Çiftliğe gidiyoruz.
Lan arkandaymış, ben de seni arıyorum.
Yemek bulacağız.
Hani acilen silah falan bulmamız gerekiyor.
Lan ben yardırdım, koşuyorum, zıplayacağım. Ya zombilerle mevzu yapacağız ya. Hep öldürüyorlar bizi, biliyorsunuz zaten.
Biz fakiriz oğlum.
Oyunun konusu hep ölmek.
Yani <laughs>
Ama yine de sarıyor.
siz de bir zahmet videoları izliyorsunuz, izliyorsunuz ama yorum atmıyorsunuz. Ya da beğenmiyorsunuz.
Yorum yapın yani, her türlü eleştiriye açığız. Kötü olur, iyi olur ama beyler yorumunuzda yani küfür etmeyin de.
Ne yapar? Hayır.
İstediğiniz eleştiri yapabilirsiniz ama destek tavsiyelerinizi falan hepsini bekliyoruz.
Oş. Biz buraya gelmiştik lan. Beni burada öldürmüşlerdi.
Abi dur, koşmam bitti benim, dur.
Beni burada öldürmüşlerdi oğlum.
Neredesin?
Buradayım burada. Arkana bak.
Lan neredesin?
Lan arkana bak. Abi beni burada...
Hani Çevo?
Ben buraya girmem abi. Beni burada öldürüyorlar.
Baba şurada iki tane mal gibi zombi var.
Salak, elimizde fener gibi bir şey yok ki. Ben sana yeni... Gene müzik girdi. Ben bundan sonra videoları sen çek. Ben müziklerin sesini kısacağım.
Oğlum bu zombiler ne kadar pis lan. Yemin ederim bir yıldan beri yıkanmıyorlar pislikler.
<laughs> Bir de insan canlısı olsalar. Ay,
Ama çok tatlılar lan. Hep yerim.
hani tiplere bak yerim. <laughs>
O iş. Hani gireceğiz mi buraya?
Sen imkansızı istiyorsun ya. Hayır, hep. Buraya girersek çıkmamız imkansız. Gireriz ama ölürüz.
Gel bak benle bir gel. Tamam benle gel be Burak, beni bizde sakın bak kendini belli etme gel. Dur az daha şöyle şu dip köşeden gidelim de.
Ya şimdi işlerine gireceğim. Kendini belli etme diyor.
Gel. Damla girelim.
Geliyorum.
Dalaylama.
Ben burası gece olunca girilmez ha. Ben burada
Salak gece. Bu şekilde giremeyiz bak.
çıkış yolunu bulamıyorum. Ben o yüzden öldüm.
Belki bak şu ilerlerde fener falan ya, ben orada silah bulmuştum. Falan biri düşünüyor ya da orada öyledir o. Bakayım da. Bak şurada bak. Burası zombi evi lan. Baksana zombiler burayı ne hale getirmiş.
Hı, çiftlikten korkacaksın.
Bak bak. Burak şu kamyonet var ya bak.
Hı? Bakayım kamyonet nerede?
Hani kasası var bak hani dozerin arkasında.
Ha.
Onun üstüne yani onun o kasasına çıkınca bir şey yapamıyorlar.
O kasasına girdiğimizde zaten çıkamayız. <laughs> Oradan bir daha çıkamayız.
O da doğru.
Smallville'e doğru yol alıyoruz lan yine.
Abi başka bir şey yapacak bir şey yok yani. Smallville'e gireceğiz.
Aynen.
Eğer bu Smallville'de ölürsek yani yeni karakter açmak zorunda kalacağız.
Bakayım inşallah bak şu ileride galiba silah var. Ben hani şey bulmuştum ya. Mesut komiserin silahından.
Salak sen koşma, buralarda zombi oluyor. Beni bir kere zombi kovaladı altın orada. Fakir çiftliği ne olacak?
Aha.
Samet müzik giriyor falan.
Lan iki tane şey buldum bak.
Aksiyon müziği giriyor.
Lan baksana bak ne koydum bak, tabela koydum yanlışlıkla.
Tabela. <laughs> Cahil.
Gel bak içeri gireceğiz bırak, başka çaremiz yok.
Salak buradan içeri nasıl giriyor?
Oğlum bak, o sana dedim o kamyonete doğru yol alacağız.
Hayır oğlum gel buradan gidelim işte Smallville'e.
Smallville'e girebilir miyiz?
Smallville daha kolay buradan. Burası küçük. Burada bizi avlarlar.
Smallville'de de insan olma ihtimali var.
Aynen. Eğer biz kayıtı ikinci videoyu daha önceden koyacaktık. Tabi o adam bizi vurmasaydı.
Beyler ölürsek hakkınızı helal edin.
O biz o
Bu arada arkadaşım size selam söylememi istedi. Adı Metehan Yaldız. Video attıktan sonra izleyecek biz.
Meta.
O da almak istiyor oyunu.
O da mı alacak lan?
Bu arada ben size nasıl alınacağını bir video yapacaktım. Video programını ben indireyim de size bu gece onu da yapmayı düşünüyorum.
Tek başına yaparsın artık. Ya da ben de sana...
Yaparım oğlum, kolay o zaten.
Yok lan ben sana
Beyler bir de lütfen yorum atın ya. İzliyorsunuz, Allah razı olsun ama yorum da yapın.
az insan gibi davranın azıcık. Lan oğlum o kadar zombi olmuş, her şey olmuş, adamlar çöpü atıyor sokağın ortasına.
Oğlum bunlar valla.
Böyle mantık olamaz.
Herhalde adam zombi kelle paça yaptı attı oraya.
Hangi adam abi? Adam mı var?
Yok o da doğru ama işte. Birileri yapmıştır.
Abi benim eğilme tuşumla koşma tuşu bir olunca beni çok zorluyor.
Salaksın.
Salak CTRL tuşu bozuldu abi.
Tap yapsana. Tap diyeceğim ama tap da olmaz bak. Eğilmeyi sıfır yap. Hani diğer taraftan sıfıra.
Salak koşmayla şeyi, mouse'la şeyi nasıl ayarlayayım? Mal herif.
Ben.
Biz fakiriz, senin gibi kablosuz eşyalarımız yok.
Al işte. Ergen yemin ederim. Al. Burak bakayım şu zombi çok yakında mı diyeceğim ama.
Bak geçen sefer şu polis amca beni kovalamıştı.
Polis amca. Oo.
Polisler.
Zombiye bak, zombi gelirse direkt ben abi çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Müzik girdi.
Bak bak galiba bak şu ev boş, bak Burak gel bak şu köşeden kıyıdan.
Hep her bölümde o eve giriyoruz. <laughs> Dikkat ediyorsanız.
Oğlum burası boş, zombiler buraya bir şey yapmıyor. Gel Allah'ım inşallah burada bir şey vardır. Baba şu kapıda zombi var bak Burak.
Hani la? Sen gir istiyorsan tek başına yani. Beni bağlama.
Bak ben beni görmez.
Yanda adam vardı galiba. Yemin ederim ya o yanda adam vardı ya da zombiydi.
Tamam götü kurtardık yine. Pompalı buldum.
Oh helal olsun. Zombi kovalıyor. Samet kaç kaç.
Beni mi?
Pampa zombi sesi duydu.
Allah çikolata. Burak topuk Burak ileri doğru topuk. Lan şu yerde bir şey gördüm.
Arkamızda zombi var Pampa.
Burak topukla.
Arkamızda zombi var, geri zekalı.
Lan çık mal insan.
<laughs> Yürü oğlum yürü. Elimizde pompalı var ama yine gördüğünüz gibi korkak gibi kaçıyoruz.
Burak. Salaksın, pompalı mermisini hemen bitirek mi? Burak.
Ya ben bu arkadaşlar ben müziğin sesini kısacağım.
Oğlum benim lavaboya gitmem lazım lan. Yolun ortasında lavaboya gitmem lazım. Burak.
Buradan çiftliğe doğru kaçalım mı?
Burak. Geliyor mu halen?
Bakayım. Evet.
Lan zombi beni altıma işitecek yemin ederim ya. Lan zombi abi yapma.
Bu müzik beni bitiriyor abi ya.
Ben geliyorum hala, pislik yürü git. Anam.
Abi bu zombiler neden böyle oluyor ya?
Abi lütfen gel ya. Tuvalete gitmem lazım ya.
Abi bu silah hazır elimizde silah varken kampa gidelim lan.
Lan dur bir dakika, ben tuvalete gitmezsem öleceğim zaten. Burak.
Durdu durdu. Silah bana at ister.
Al Burak. Şey al beni koru, ben tuvalete gitme öleceğim. Gelince verirsin.
İyi de bende şey yok.
Hadi bay bay.
Bende namlu gözükmüyor kanka. Bende namlu gözükmüyor yani. Bir dakika video kesintisi olacak. Bir saniye.